Rastgele Fishing'den herkese günaydın. Erhan abi günaydın. Rastgele kolay gelsin.
Günaydın. Teşekkür ederim de.
Neredeyiz abi bugün?
Bugün Sütiş'in önündeyiz. Hafta sonu tercih etmediğimiz bir zaman ama çok kalabalık.
Evet.
Atacak yer yok.
Şöyle.
Karışan misinalar. Bir de balık yok.
Evet, çok seyrekten de öte hiç vuruş bile almadığımız bir akşam oldu.
Evet. Kurşun arkası yapıyoruz bugün.
Evet, kaşık attın abi.
Evet.
Maketle denedik ama makete gelmedi bir şey. Herkes farklı bir şey deniyor.
Takımı
Abi kullandığın kamışta bahseder misin bize?
bu benim ilk göz ağrım. Gazi abiden almıştım bunu. Gazi Fishing'den. Ryobi Shiba dört yirmi. Seaguide filcanlar paslanmaz. Tuza inanılmaz dayanıklı bir kamış bu. otuz T karbon var bunda. Hem esneklik hem de uzak mesafe erime bayağı bir dayanıklı atışlarda. Makinemiz kesinlikle kesinlikle olması gereken Daiwa B G sekiz bin S V. Gazi abinin yine deyimiyle boğazın boğası.
Lazım boğazsa güzel.
Atış erimi mükemmel. Sarımı inanılmaz yumuşak. Yani tam bir lüfer palamut takımı. Yani takım ne kadar iyi, avcılık o kadar zevkli oluyor. Üstadların fikirlerine uymak lazım. Ben üstadların fikirlerine uydum ve hiç pişman değilim. Geçen seneden beri kullanıyorum. İnanılmaz zevkli, inanılmaz sarımı, atışı, her şeyi kolay. Mükemmel makine. Hem de hafif.
Evet.
Yani şu otuz T olmasına rağmen dört yirmi, beş yüz elli sekiz gram. Daiwa üç yüz altmış gram olma diye hatırlıyorum. Bu spor için, bu hobi için olmazsa olmazlardan bir tanesi. Tabii hani her marka kendine göre ama benim göz nurum, emektarım kesinlikle oltası suda olana herkese rast gelsin. Ama mümkünse hafta sonunu tercih etmeyin.
Teşekkür ederiz abi. Rast gelsin. Kolay gelsin. Güzel bir boğaz havasıyla sonlandıralım.